Bu videoyu izliyorsan bir duan gecikiyor olabilir. Belki aylar, belki yıllardır aynı kelimelerle, aynı gözyaşlarıyla secdeye kapanıyorsun. Neden diyorsun? Neden hala olmadı? Neden başkalarının duaları anında kabul olurken benimki sanki gök kubbede asılı kalıyor? Eğer şu an bu satırları duyuyorsan bu bir tesadüf değil. Belki de Allah sana o derin sessizliğin içindeki asıl müjdeyi fısıldamak istiyor. Başlamadan önce bu yolculukta bize eşlik etmek, gönül hanemize konuk olmak isterseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda hangi duanızın bekleme odasında olduğunu bizimle paylaşabilirsiniz. Birbirimize dua etmek en büyük güçtür. Ayrıca kanalımıza katıl butonundan destek vererek bu tarz içeriklerin daha fazla kalbe ulaşmasına vesile olabilirsiniz. İnsan aceleci yaratılmıştır. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz, insan hayra dua ettiği gibi şerre de dua eder. İnsan pek acelecidir buyurur. Biz bir şeyi istediğimizde onun hemen o anda bizim istediğimiz şekilde olmasını isteriz. Ancak biz sadece şimdiyi görürken Allah sonsuzluğu görür. Biz sadece sonucu isteriz, Allah ise süreci ve o sürecin bizim ruhumuzda bıraktığı izi sever. Duanın gecikmesi aslında bir terk ediliş değil, bir hazırlanış sürecidir. Gelin kimsenin pek üzerinde durmadığı, ruhunuza su serpecek o beş büyük hikmetten birincisiyle başlayalım. Birinci hikmet, koruyucu bir kalkan olarak gecikme. Bazen Allah duanı sana olan öfkesinden değil, sana olan merhametinden dolayı geciktirir. Bizim hayır sandığımız şeylerde şer, şer sandığımız şeylerde hayır olabilir. Bir meyveyi hamken koparırsanız tadı acıdır. O meyvenin tatlanması için güneşin altında beklemesi gerekir. İşte duanın gecikmesi o meyvenin olgunlaşma süresidir. Hazreti Musa ve Hazreti Harun'un Firavun'a karşı ettikleri duayı hatırlayalım. Tefsirlerde belirtildiği gibi onların duası kabul edildiği halde bu kabulün fiiliyata dökülmesi tam kırk yıl sürmüştü. Düşünün, iki büyük peygamber dua ediyor ve cevap kırk yıl sonra geliyor. Neden? Çünkü o kırk yıl içinde hem İsrailoğullarının o özgürlüğe hazır hale gelmesi hem de ilahi adaletin tecelli edeceği en doğru vaktin gelmesi gerekiyordu. Eğer duan gecikiyorsa belki de Allah seni istediğin şeyin yan etkilerinden koruyordur. Belki o işe şimdi girsen kibrin kurbanı olacaksın. Belki o kişiyle şimdi evlensen imtihanın ağırlaşacak. Allah senin için en güvenli limanı hazırlarken gemini açık denizde biraz daha bekletiyor. Bu bekleyiş senin zırhındır.
Bir düşünün, bir çocuk babasından keskin bir bıçak istese, baba çocuğu sevdiği için o bıçağı ona vermez. Çocuk ağlar, feryat eder, babasının onu duymadığını veya sevmediğini sanar. Oysa babanın vermeyişi çocuğun elinin kesilmemesi içindir. Rabbimiz de bizden o bıçağı alır ve yerine vakti gelen bir gülü verir. Ama o gülün açması için mevsimin dönmesi lazımdır. Bu noktada kalbinize şu soruyu sorun. Ben mi daha iyi biliyorum, yoksa beni yoktan var eden Rabbim mi? Teslimiyet duanın ruhudur. Kabul edilmeyen dua yoktur. Ya bu dünyada aynısıyla verilir, ya daha iyisiyle tebdil edilir ya da ahirete büyük bir mükafat olarak saklanır. Gecikme Allah'ın hayır demesi değil, daha iyisini bekliyorum demesidir. Dua sadece bir talep listesi değildir. Dua kulun Rabbi ile olan irtibatıdır. Gecikme süresince kurulan o bağ, duanın neticesinden çok daha kıymetlidir. Gecenin bir yarısı gözyaşı dökerken ettiğin o samimi münacat, belki de duan hemen kabul olsa hiç yaşanmayacaktı. Allah senin sesini duymayı sever. Senin ona muhtaç olma halini, onun kapısında bekleyişini sever. Çünkü insan ihtiyacı karşılandığında çabuk unutur. Ancak mahrumiyet insanı her an diri tutar.
Duanın gecikmesi sadece bir korunma kalkanı değildir. Aynı zamanda ruhun en derin katmanlarında gerçekleşen sessiz bir inkılaptır. Birinci hikmette bahsettiğimiz korunma hali bizi dış dünyadaki şerlerden sakınırken, şimdi değineceğimiz ikinci hikmet bizi kendi nefsimizin perdelerinden arındırmayı hedefler. Gelin şimdi kalplerimizi ferahlatacak o ikinci büyük sırra kapı aralayalım. İkinci hikmet, kulun Rabbi ile baş başa kaldığı o eşsiz naz ve niyaz makamı. Bazı dualar vardır ki Allah onların hemen kabul edilmesini murad etmez. Çünkü kul o dua vesilesiyle öyle bir ihlas ve teslimiyet makamına yükselmiştir ki duanın kabulü o hali sonlandıracaktır. Allah kulunun o samimi yalvarışını, o kırık dökük kalple kapısına gelişini sevmiştir. Sufilerin deyimiyle Allah kulunun Ya Rabbi deyişindeki o acziyeti ve samimiyeti duanın sonucunda verilecek olan nimetten daha çok önemser. Düşünün ki çok sevdiğiniz bir dostunuz kapınıza gelmiş. Size bir ihtiyacını söylüyor. Ama o dostunuzun sohbetine o kadar hayransınız ki o ihtiyacı hemen giderip onu göndermek yerine biraz daha kalmasını, biraz daha sizinle dertleşmesini istiyorsunuz. Haşa, Allah'ın hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Ancak O, kulunun kendisiyle meşgul olmasını, ona yönelmesini murad eder.
Eğer duan anında kabul olsaydı, belki o gece teheccüde kalkmayacaktın. Belki o kadar içten Allah'ım demeyecektin. Duanın gecikmesi seni secdede daha uzun tutmak içindir. Bu bekleyiş aslında seni istediğin şeyden, istediğin makamın sahibine götüren gizli bir davettir. Tam bu noktada videonun ortalarına gelirken küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer bu anlattıklarımız kalbinize dokunuyorsa, bu hakikatlerin daha fazla insana ulaşması için videomuzu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Sizlerin yorumları bu gönül yolculuğunda bizim için en büyük motivasyon kaynağı. Ayrıca kanalımıza katıl butonuyla destek vererek bu ilmi ve manevi paylaşımların sürekliliğine katkıda bulunabilirsiniz. Şimdi Hazreti Yusuf'un aleyhisselamın o meşhur bekleyişine, zindan yıllarına ve duanın vaktine dair o muazzam kıssaya odaklanalım. Üçüncü hikmet: manevi olgunluk ve Yusufi bir sabırla pişmek.
Hazreti Yusuf'u düşünün. Bir kuyuya atıldı, ardından bir köle olarak satıldı, sonra iftiraya uğrayıp zindana düştü. Yıllarca zindanda kaldı. Hazreti Yakup aleyhisselam ise yıllarca gözyaşı dökerek evladının dönmesi için dua etti. Bir peygamberin duası neden bu kadar uzun süre gecikir? Cevap, o sürecin içindeki hikmetlerde gizlidir. Hazreti Yusuf zindanda beklemeseydi, rüya tabiri ilmini orada derinleştirmeseydi ve Mısır'ın yönetimini devralacak o olgunluğa erişmeseydi, duanın meyvesi olan Mısır Azizi makamı onun için sadece bir ünvan olurdu. Allah onu zindanda sabırla, çileyle ve yalnızlıkla yoğurdu. Eğer duan gecikiyorsa bil ki Allah seni pişiriyor. Seni istediğin o nimeti taşıyabilecek bir omuz, onu şükre dönüştürecek bir kalp haline getiriyor. Ham bir nefis büyük bir nimeti kaldıramaz. Onu ya kibre ya da gaflete dönüştürür. Allah seni o nimete layık hale getirmeden önce içindeki kirleri, aceleciliği ve dünyevi hırsları temizliyor. Sünnet-i Seniyye'de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Bir kul günah işlemedikçe ve akrabalık bağlarını koparmadıkça, dua ettim de kabul edilmedi diyerek acele etmediği sürece duası kabul olunur. Sahabeler, acele etmek nasıl olur ya Resulallah diye sorduklarında, dua ettim, ettim de kabul edildiğini görmedim der ve o anda vazgeçer buyurmuştur.
İşte asıl kayıp duanın kabul edilmemesi değil, duadan vazgeçilmesidir. Şeytanın en büyük tuzağı budur. Seni Allah beni duymuyor zannına düşürüp o kapıdan uzaklaştırmak. Oysa o kapı vurulduğu her an açılmaya gebedir. Bazen de Allah duayı geciktirerek kulunun günahlarını döker. Çekilen her sancı, edilen her mahzun dua müminin kefaretidir. Belki de o istediğin şey gerçekleştiğinde gelecek olan imtihan çok ağır olacaktı ve Allah bu bekleyişle senin manevi derecelerini yükseltiyor. Ahirette dünyada kabul edilmeyen duaların karşılığını gördüğünde mümin keşke dünyada hiçbir duam kabul edilmeseydi de hepsi buraya kalsaydı diyecektir. Bu Allah'ın cömertliğinin bir tecellisidir. Şu an yaşadığın o belirsizlik, o ne zaman olacak sorusunun ağırlığı aslında senin kalbini cilalayan bir zımparadır. Kalp cilalandıkça ilahi nurlar orada daha net tecelli eder. Duanın gecikmesi senin kapasiteni genişletiyor. Daha büyük bir kaba daha çok rahmet dolar. Allah senin gönül kabını büyütüyor ki vereceği ihsan orada taşmadan, zayi olmadan dursun. Şimdi kendine sor. Yusuf aleyhisselam gibi zindanda mısın, yoksa Yakup aleyhisselam gibi Kenan diyarında bir hasret içinde mi? Hangi makamda olursan ol, bil ki müjde yoldadır. Ancak o müjdenin sana ulaşması için senin o müjdeyi karşılayacak vakara sahip olman gerekir. Allah seni bu vakarla donatıyor.
Sabrın o dar koridorlarından geçerken, insanın zihnine bazen karanlık düşünceler sızabilir. Acaba sesim duyulmuyor mu? Ya da acaba ben mi çok günahkarım gibi sorular, bekleyişin yorgunluğuyla birleşince ağır bir yüke dönüşür. Ancak şunu bilmelisin ki, senin o kırık dökük sesin kainatın sahibinin katında en kıymetli hazinedir. Şimdi gecikmenin ardındaki o sarsıcı dördüncü hikmete, ilahi takvimin sırlarına birlikte bakalım. Dördüncü hikmet, ilahi takvim ve kaderin tam vakti kanunu. Bizler lineer bir zamanda yaşıyoruz. Geçmiş, şimdi ve gelecek. Bizim için bir günün gecikmesi büyük bir kayıp gibi görünür. Oysa Allah katında zaman bizim algıladığımızdan çok farklıdır. Her şeyin bir vakti merhunu, yani belirlenmiş, olgunlaşmış bir zamanı vardır. Bu kainatın değişmez yasasıdır. Bir bebeğin dünyaya gelmesi için dokuz ay beklemesi gerekir. Eğer süreç beşinci ayda tamamlansın derseniz bu bir lütuf değil bir felaket olur. İşte duaların gecikmesi senin için takdir edilen o hayrın vaktinin henüz dolmamasındandır.
Gelin Hazreti Zekeriya aleyhisselamın kıssasına bu pencereden bakalım. Hazreti Zekeriya bir evlat sahibi olmak için ömrü boyunca dua etti. Saçları ağardı, kemikleri inceldi, eşi ise zaten kısırdı. Zahiri sebeplere baktığınızda bir evlat sahibi olması imkansız görünüyordu. Ancak o duasından asla vazgeçmedi. Kur'an-ı Kerim Meryem suresinde onun bu halini bize o kadar zarif anlatır ki, sonunda müjde geldiğinde Hazreti Zekeriya artık çok yaşlıydı. Peki neden o yaşa kadar bekledi? Çünkü o evlat, yani Hazreti Yahya aleyhisselam öyle bir zamanda gelmeliydi ki Hazreti İsa'nın gelişini müjdelemeli ve ona zemin hazırlamalıydı. Eğer Yahya aleyhisselam otuz yıl önce doğsaydı o büyük ilahi görev aksayacaktı. Allah Zekeriya'nın duasını geciktirmedi. Onu tarihin en stratejik ve en şerefli noktasına tam vaktinde yerleştirdi. Duanın gecikmesi senin hayatındaki taşların yerine oturması sürecidir. Belki senin istediğin o şeyin gerçekleşmesi için dünyanın öbür ucundaki başka bir olayın tamamlanması gerekiyordur. Belki o kapının açılması için senin bir başka insanla tanışman, bir başka acıyı tatman veya bir başka erdemi kuşanman lazımdır. Allah bütün kainatı senin duanın etrafında bir dantel gibi işlerken senin sadece bekliyorum demen onun sanata olan güvenini gösterir. Bu noktada videonun en can alıcı yerlerinden birindeyiz. Eğer bu derin hakikatler kalbindeki bir düğümü çözüyorsa lütfen bu hayra ortak ol. Videomuzu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bu ilmin daha geniş kitlelere ulaşmasına katkıda bulunabilirsin. Unutma, senin bir beğenine vesile olan bir kalp belki de bu video sayesinde umudunu yeniden kazanacak. Ayrıca katıl butonuyla bizlere vereceğin destek bu gönül köprülerini kurmamızda bize güç verecek. Yorumlarda hasbünallahu ve ni'mel vekil yazarak bu teslimiyete ortak olabilirsin. Sabır sadece oturup beklemek değildir. Sabır, dikene bakıp gülü, geceye bakıp gündüzü tahayyül etmektir. Allah seni bekletirken aslında seni eğitiyor. Sana vekil isminin ne demek olduğunu öğretiyor. Eğer her istediğimiz anında olsaydı biz Allah'ı bir halik, yaratıcı olarak değil, haşa emirlerimizi yerine getiren bir aracı olarak görürdük. Gecikme, kulla Allah arasındaki hiyerarşiyi, o edebi ve o muazzam saygıyı korur.
Biz isteriz, O takdir eder. Biz sığınırız, O lütfeder. Şunu hiç düşündün mü? Belki de Allah senin duanı sadece kabul etmekle kalmayacak, onu senin hayal edemeyeceğin bir formda sana sunacak. Hani bir hikaye anlatılır. Bir adam Allah'tan bir çiçek ve bir kelebek ister. Ama Allah ona bir tırtıl ve bir dikenli kaktüs verir. Adam üzülür. Neden der. Ama zaman geçer, o dikenli kaktüsün üzerinde dünyanın en güzel çiçeği açar ve o çirkin tırtıl muazzam bir kelebeğe dönüşür. Biz dikene bakıp ağlıyoruz, Allah ise açacak olan çiçeği ve uçacak olan kelebeği görerek gülümsüyor. Senin hayatındaki o gecikmiş dua şu an bir tırtıl evresinde olabilir. Ama sabret, kanat seslerini duyacağın gün yakındır. Bir sonraki adımda o en zor sorunun cevabına bakacağız. Ya hiç kabul olmazsa? İşte o zaman devreye giren beşinci hikmet tüm bakış açınızı kökten değiştirecek. Unutma, Allah bir kapıyı kapatırsa bin kapıyı açar. Ama biz genellikle kapalı kapıya o kadar uzun süre bakıyoruz ki ardımızda açılan o muazzam saray kapılarını fark edemiyoruz. Şimdi gelin o saray kapılarını aralamaya devam edelim.
İlahi takvimin o muazzam işleyişinden bahsettik. Tırtılın kelebeğe, dikenin güle dönüşme sürecini ele aldık. Şimdi ise belki de zihnini en çok kurcalayan, kalbini en çok yoran o can alıcı noktaya geliyoruz. Ya bu dünyada hiç olmazsa? İşte bu soru aslında imanın kemale erdiği, kulun Rabbi ile olan ilişkisinin pazarlıktan çıkıp saf bir aşka dönüştüğü yerdir. Şu an hissettiğin o boşluk aslında daha büyük bir hazinenin yeridir. Bu yolculukta bizimle olduğunuz, bu manevi sofraya oturduğunuz için teşekkürler. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız bu aileye katılmak ve bu tarz içeriklerin daha fazla insana ulaşmasına vesile olmak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Videonun sonuna yaklaşıyoruz. Ancak asıl mesele şimdi başlıyor. Katıl butonundan bizlere destek vererek bu hayır yolculuğunun bir parçası olmanızı bizi onurlandıracaktır. Şimdi duaların o en gizemli ve en muhteşem hikmetine, beşinci sırra geçelim. Beşinci hikmet. Duanın ahiretteki sürpriz karşılığı ve saf ibadet makamı. Çoğu zaman duayı bir sipariş gibi görüyoruz. Bir şey istiyoruz ve o gelmeyince duam kabul olmadı diyoruz. Oysa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, dua ibadetin ta kendisidir, özüdür.
İbadet ise ancak Allah için yapılır, dünyevi bir karşılık için değil. Sen namaz kıldığında namazım kabul olmadı çünkü cebime para girmedi demiyorsun. Çünkü namazın amacı Allah'ın rızasını kazanmaktır. İşte dua da tam olarak budur. Duanın gecikmesi veya dünyada istediğin formda gelmemesi, o duayı dünyevi bir alışverişten çıkarıp saf bir ibadete dönüştürür. Eğer duan hemen kabul olsaydı, belki nefsine bir pay çıkaracaktın. Ama duan geciktikçe sen sadece Allah'ın keremine sığınıyorsun. İşte bu ihlastır. Hadis-i şeriflerde müjdelendiğine göre kıyamet günü kulun önüne öyle büyük sevaplar, öyle muazzam makamlar getirilecek ki kul şaşırıp soracak. Ya Rabbi, bunlar nedir? Ben böyle ameller yapmadım. Allah Teala buyuracak ki, bunlar dünyadayken ettiğin ama karşılığını orada vermediğim dualarının buradaki karşılığıdır. O an kul dünyadaki halini hatırlayıp şöyle diyecek. Keşke dünyada hiçbir duam kabul edilmeseydi de hepsi bugün için saklansaydı. Duanın gecikmesi aslında Allah'ın senin için yaptığı bir ebedi yatırımdır. Allah senin geçici olan dünya hayatındaki bir konforun yerine ebedi olan ahiret yurdundaki makamını yükseltmeyi tercih ediyor olabilir. Bu onun sana yaptığı en büyük ikramıdır. Biz sadece bugünü ve yarını düşünüyoruz. O bizim sonsuz saadetimizi inşa ediyor.
Düşünün ki bir padişahın kapısına gittiniz. Padişah size hemen istediğiniz küçük bir altını verip sizi gönderebilir. Ama o padişah sizi seviyorsa sizi sarayında alıkoyar, size ziyafetler verir, sizinle sohbet eder ve sonunda giderken size altın değil, o ülkenin anahtarını verir. İşte Allah'ın bekletmesi seni sarayında misafir etmesidir. Seni o huzurda, o secdede, o niyazda tutarak aslında sana dünyadaki her şeyden daha kıymetli olan kendi huzurunu veriyor. Şimdi kalbine bir bak. Eğer duan gecikiyorsa Allah seni unutmuş değildir. Aksine seni özel bir imtihanla, özel bir ikrama hazırlıyordur. Bir sahabi efendimiz başına bir musibet gelmediğinde veya bir duası hemen kabul olduğunda acaba Rabbim beni unuttu mu, benden yüz mü çevirdi diye endişe ederdi. Çünkü onlar biliyordu ki Allah sevdiği kulunu dener, onu kapısında bekletir, onu kendisine daha çok yaklaştırır. Bu süreçte yapman gereken tek bir şey var: edeple beklemek. Şems-i Tebrizi'nin dediği gibi, kapı açılır, sen yeter ki vurmayı bil. Ne zaman dersen bilemem, sen yeter ki o kapıda durmayı bil.
O kapıda durmak sadece bir eylem değil, bir duruştur. Şeytan gelip bak hala olmadı, boşuna yoruluyorsun dediğinde sen benim Rabbim dualara icabet edendir, onun bir bildiği vardır diyerek o vesveseyi bir zikirle savuşturmalısın. Videonun bu bölümünde kendinize şu soruyu sormanızı istiyorum. İstediğiniz şey mi daha kıymetli, yoksa o şeyi isterken kalbinizin Allah ile kurduğu bağ mı? Çoğu zaman fark ederiz ki o dert olmasaydı biz bu kadar samimi olamayacaktık. O dert olmasaydı biz gecenin sessizliğinde Rabbimize bu kadar yakın olamayacaktık. Aslında dert dediğimiz şey bizi Rabbimize götüren bir binek, gecikme dediğimiz şey ise o bineğin üzerindeki tefekkür vaktidir. Yorumlar kısmına şu an içinde bulunduğunuz durumu, hissettiklerinizi yazabilirsiniz. Unutmayın, burada büyük bir aileyiz ve her bir yorumunuz bir başkasına umut olabilir. Videonun son bölümüne geçmeden önce kanalımıza abone olarak ve bu videoyu beğenerek bizlere destek olan herkese kalpten teşekkür ediyoruz. Katıl butonuyla bize destek olan kardeşlerimizin dualarında olmayı niyaz ediyoruz. Bir sonraki adımda bu bekleyişi nasıl bir umut fenerine dönüştüreceğimizi ve bu büyük imtihanı nasıl bir zaferle noktalayacağımızı konuşacağız. Finalde sabrın ve umudun o muazzam birleşimine şahitlik edeceğiz.
Geldik bu derin ve manevi yolculuğun en can alıcı, ruhumuzu tamir edecek ve bizi Rabbimize olan o kopmaz bağla yeniden bağlayacak olan final kısmına. Şu ana kadar duanın gecikmesindeki hikmetleri bir kalkan oluşunu, bizi olgunlaştırmasını ve ahiretteki muazzam karşılığını konuştuk. Şimdi ise tüm bu anlattıklarımızı bir düğüm gibi kalbimize bağlayacak olan o iki anahtardan bahsedeceğiz. Sabır ve umut. Videonun bu son demlerinde hala kanalımıza abone olmadıysanız, bu manevi iklimin bir parçası olmak için abone olmanızı, videoyu beğenerek daha fazla gönle ulaşmamıza destek olmanızı rica ediyorum. Katıl butonundan vereceğiniz destekler bu hayırlı hizmetlerin devam etmesi için bizim için çok kıymetli. Yorumlardaysa bugüne kadar sabrettiğiniz ve sonunda iyi ki bekletilmişim dediğiniz anılarınızı yazın ki şu an beklemekte olan kardeşlerimize birer kandil olsun. Sabır, sanıldığı gibi elini kolunu bağlayıp çaresizce beklemek değildir. İslam literatüründe sabır, dişini sıkmak değil, içine sindirmektir. Sabır, Ya Rabbi, ben senin takdirine razıyım. Çünkü sen benim için benden daha hayırlısını istersin diyebilme sanatıdır.
Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemizin hayatındaki o en zorlu dönemi, İfk hadisesini hatırlayın. Hakkında atılan o ağır iftira karşısında tam bir ay boyunca vahiy gelmedi. Gözyaşları dindi, kalbi daraldı, bütün Medine sustu. Hazreti Ayşe gibi bir sıddıka, bir peygamber eşi neden bu kadar ağır bir bekleyişe mahkum edildi? Çünkü Allah onun sadakatini ve sabrını tarihin sayfalarına altın harflerle kazımak istiyordu. Bir ayın sonunda gelen ayetler sadece onun masumiyetini kanıtlamadı. Aynı zamanda kıyamete kadar gelecek tüm müminlere geciken adaletin arkasında ilahi bir şeref gizlidir mesajını verdi. Eğer duan gecikiyorsa bil ki Allah senin için bir şeref madalyası hazırlıyor. Belki de senin o sabırlı duruşun meleklerin birbirine seni göstermesine vesile oluyor. Bakın şu kuluma, dilediği olmadı ama o hala kapımda, hala benden ümidini kesmedi. İşte bu hal Allah'ın en sevdiği haldir. İslam'da umutsuzluk yani yeis, haram kılınacak kadar tehlikeli görülmüştür. Çünkü umudu kesmek, Allah'ın Kadir ve Rahman isimlerinden şüphe etmek demektir. Allah, Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin, Zümer elli üç buyururken aslında bize bir kimlik tanımlaması yapar. Mümin, umudu olan kişidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı, en karanlık anlardan nasıl güneşin doğduğunu gösteren en büyük örnektir. Hüzün yılını hatırlayın. En büyük destekçisi Hazreti Hatice'yi ve koruyucusu Ebu Talib'i kaybettiği yıldı. Taif'e gitti, taşlandı, ayakları kan içinde kaldı. Zahiren bakıldığında duaları kabul edilmiyor, her şey ters gidiyordu. Ancak o en karanlık gecenin hemen ardından İsra ve Miraç hadisesi gerçekleşti. Allah, yeryüzünde kapılar kapandığında Resulünü göklere davet etti. Yani gecikme ve zorluk aslında en büyük yakınlaşmanın habercisiydi. Senin de talifin olabilir. Senin de hüzün yılın yaşıyor olabilirsin. Ama unutma, Taif'ten sonra Miraç gelir. Eğer bugün ayağın kanıyorsa, yarın ruhun kanatlanacaktır. Allah sana vermediği her şey için senden özür dilemeyecek, aksine sana öyle bir şey verecek ki, iyi ki o gün dualarım gecikmiş diyeceksin.
Şimdi derin bir nefes al ve kalbindeki o ağır yükü Rabbine bırak. Duanın gecikmesi senin bir kusurun değil, Allah'ın sana olan özel ilgisidir. O, senin sesini daha çok duymak istiyor. O, senin kalbini dünya sevgisinden arındırıp sadece kendisine yöneltmeni bekliyor. Bir gün o kapı açılacak. O gün geldiğinde yaşadığın tüm o sancılı bekleme süreci, çölde içilen bir yudum soğuk su gibi serinletecek ruhunu. Unutma, Allah geciktiriyorsa güzelleştiriyordur. Sabret, dua et ve asla vazgeçme. Çünkü O, her şeyi işiten ve her şeye gücü yetendir. Bizleri bugün bu videoda buluşturan Rabbim, kalplerinizdeki o sessiz duaları en hayırlı ve en güzel vakitte, hayal bile edemeyeceğiniz bir lütufla taçlandırsın. Bu manevi yolculukta bizimle olduğunuz için tekrar teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve bu hakikati duymaya ihtiyaç olan bir dostunuza göndermeyi unutmayın. Katıl butonundan vereceğiniz desteklerle daha nice kalbe dokunmak duasıyla. Rabbim dualarınızı kabul, sabrınızı cemil, sonunuzu hayır eylesin. Bir sonraki videoda görüşene dek en güzele, Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.